Ramazan ayı aslında gecelerimizi değerlendirmek için değerli bir ayımızdır. Geceler insanoğlunun yani halka kapattığı ama hakla buluştuğu anlardır. Yani yaradanıyla buluştuğu gibi aslında kendisiyle de hesaplaştığı o sakin anlardır. Belki çocuklarımızın e, istirahate çekildiğinde veyahut da komşularımızın, çevremizin bizden uzaklaşıp da birazcık kendimizle baş başa geçirdiğimiz anlardır. Lütfen o anlarda, o kendinizle vakit geçirdiğiniz anlarda ne yapın? Aslında Ramazan'la birlikte bütün olayların arkasında bir yöneticinin olduğunu, yani başımıza gelen her türlü olayda, bizim yönettiğimiz her türlü olaylarda bizden ziyade Yaradan her şeyle alakadar olduğunu ve aslında üzerimize yük aldığımız ve o e, oflayarak, tıslayarak götürmeye çalıştığımız bütün o yüklerden kurtulabilmek için ruh dengemizi tekrar tesis edebiliriz. Onun için lütfen Ramazan'la birlikte aslında sırtımıza ağır gelen yükleri atıp da onları, olayları yönetecek olan Rabbimize bırakmayı size tavsiye etmekteyim. O zaman stres katsayımızın düştüğünü ve unutmayın ki dünyada en sağlıklı insanlar stres etkisinden kurtulabilen insanlardır. Stresi yönetebilen insanlardır. Sırtına ağır gelen yükleri sırtlanmayan insanlardır. O zaman lütfen Ramazan'la birlikte ruh sağlığınız için, bununla birlikte de beden sağlığınız için size ait olmayan yükleri lütfen sırtınızdan atın ve rahatlayın lütfen.